Herkese merhaba, ben Emre. Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bugün sizlere Java'da lambda ifadelerini anlatacağım. Ee, lambda nedir? Öncelikle bunu öğreneceğiz. Sonra neden lambda kullanmalıyız ya da neden lambda'ya ihtiyacımız var? Bundan bahsedeceğim. Lambda ile fonksiyonel arayüzden bahsedeceğim. Ve Java sekizden önce ve sonra kullanımdan bahsedeceğim lambda ifadeleriyle birlikte. Lambda ile Stream A P I göreceğiz ve Lambda ile Stream A P I'deki filtre kullanımını göreceğiz. Sonra da tabii ki de yardımcı kaynakları göstereceğim. Lambda ifadeleri nedir? Öncelikle bununla başlayalım. Ee, bir diğer adı closures olan lambda ifadeleri kısaca kendi başlarına tanımlanabilen fonksiyonlardır. Ee, bir sınıfa bağımlı olmalarına gerek kalmadan lambda ifadelerini tanımlayabiliyoruz. Ee, birçok fonksiyonel programlama dilinde mevcut olan lambda Java sekiz ile hayatımıza girmiş bulunmakta. Tabii ki de bu arada Java sekizden önce lambda ifadeleri yok. Ee, basit bir lambda ifadesi ise aşağıdaki gibidir. Ee, metot parametresi. Görmüş olduğunuz burada lambda operatörü var ve metot gövdesi var. Şimdi lambda ifadelerinin biraz daha özelliklerine bakalım. Lambda ifadeleri anonimdir. Çünkü bir metodun normalde sahip olacağı gibi belirgin bir isme sahip değildir. Fonksiyondur. Çünkü bir lambda belirli bir sınıfla bir metot gibi ilişkili değildir. Ancak bir metot gibi parametre listesi, bir gövdesi, bir dönüş tipi ve muhtemel fırlatılabilecek istisna listesine sahiptir. Ee, bir lambda ifadesi bir metotta argüman olarak geçirilebilir veya bir değişkende depolanabilir. Yazımı kısadır. Anonim sınıflar gibi basma kalıp uzun bir yazımı yoktur. Ee, şimdi neden lambda kullanmalıyız ya da neden lambda'ya ihtiyacımız oldu? Java sekizden önce neden lambda kullanmadık? Biraz da bunlardan bahsedelim. Ee, lambda ifadeleri işlevsel programlamayı ko-, çok kolaylaştırıyor ve geliştirmeyi ba-, basitleştiriyor. Ee, şöyle anlatayım. Kodlar daha uzunken lambda Java sekizden önce, yani lambda'dan önce daha uzunken, e, lambda ile birlikte, e, kod karmaşasından kurtulmuş olduk. Daha hoş bir görüntü olmaya başladı. Koleksiyondan verilerin yinelenmesi, filtrelenmesi ve çıkarılmasına yardımcı olur. Lambda ifadeleri fonksiyonel arayüzün implementasyonunu sağlamak için de kullanılır. Bizi birçok kod fazlalığından da kurtarır, e, lambda ifadeleri. Olması durumunda implementasyonu sağlamak için metodu tekrar tanımlamamıza gerek kalmıyor. E, lambda ifadelerine giriş yapmadan önce önce, e, fonksiyonel arayüzlerin ne olduğunu tabii ki de anlamamız gerekir. Fonksiyonel arayüz nedir? E, fonksiyonel arayüzler daha önce yaptığımız gibi interface'lerden biraz daha farklı olarak şu şekilde tanımlanıyor. Bir tane soyut metot tanımlanabilirler. Buradan önemli nokta, e, Bir tane soyut metot olması. Birden fazla olamaz. Birden fazla olursa hata alırız. Ama tabii ki de ek olarak e, default metot dediğimiz gövdeli metotlarda sınır yok. İstediğimiz kadar gövdeli metot tanımlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi bir tane soyut metot tanımlayabiliyoruz. Lambdalar kullanırken e, Java sanal makinesi arka tarafta lambdaları birer interface implementasyonuna çevirerek biz geliştiricilere büyük kolaylıklar sağlıyor. Peki fonksiyonel arayüzünden devam edelim. Tabii ki de Java sekizden önce ve sonra kullanımlarını görelim. E, tek adında bir interface oluşturalım ve bunun üzerinden de bir implementasyon gerçekleştirelim. E, aşağıdaki kod parçalarından da görmüş olduğunuz gibi e, basit bir interface oluşturduk ama e, ondan bir nesne oluşturarak anonimer class şeklinde kullanmış olduk. Kod karmaşası da tabii ki de beraberinde gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi biraz daha fazla kod yazmış olduk. Fazla yazı yazmış olduk. E bir de bir de bunu lambda ile yapalım ve farkı görelim. Lambda ile kullandığımız zaman da e, bu şekilde e, lambda görüyorsunuz, lambda ifadesini şurada. Lambda ifadesini burada gördüğümüz zaman daha az kod yazıyoruz ve daha az kelime ile daha çok şey yazmış oluyoruz. Fark göze görünür bir şekilde sadece kolay ve kullanım olarak göze çarpıyor. Bu arada yazının başında da bahsettiğimiz gibi fonksiyonel arayüzler sadece bir tane soyut metot barındırabiliyor. Birden fazla olamıyor. Bunu zaten iki üç kere söylemiştik. Ee, Java sekizden önce yine bir kullanıma bakalım. Tabii ki de bu bir metoda parametre olarak verebileceğimizden de bahsettik. Bir metoda parametre olarak lambdaları verebiliyoruz. Bu şekilde bir parametreyi bir metoda ver Java sekizden önce kullanım bu şekilde. Şimdi bir de Java sekizden sonra parametreyi verelim. Param tek satırda lambdayı parametre ile geçerek istediğimiz eşitliği bu şekilde yazdırabiliyoruz. Yani bu haldeyken şu hale geliyor ve daha kolaylaşıyor bizim için. Bizler için, biz yazılımcılar için daha da bizi bizleri kolaylaştırıyor e, lambda ifadeleri. Şimdi lambda ile Stream A P I'ye bakalım. E, Stream A P I'ler ayrı bir başlık altında aslında bakarsanız değerlendirilebilir. Fakat lambda ile kolaylık sağlayan kısımlarından ve kullanabileceğimiz pratik ifadelerden bahsetmek istiyorum. E, filtreler. Öncelikle filtreler nedir? Şöyle ki e, bir liste veya dizi içerisindeki bazı şartlara göre elemanları ayırt etmek için kullanabiliyor. Yani e, bu şey olabilir. Bir sipariş listesinde fiyatı en yüksek olan sipariş getir veya kullanıcı listesinde yaşı belirli bir yaşın üzerinde olanları getir diyebiliriz. Bu gibi filtreleme gerektiren durumlarda Java sekiz streamlere gelen filtre özelliği çok kullanışlı bir hal alıyor. Yani şunu, şunu bahsetmek istiyorum. Bir seçim yapmak için Filtre, Java sekizde gelen filtre kullanmak, tabii ki de devamında da lambda ifadelerini kullanmak çok önemli bir çok önemlilik taşıyor. Böyle de kullanışlı bir hale gelmiş oluyor. Aşağıdaki örnekte basit bir filtreleme işlemini Java sekizden önce nasıl kullandığımızı ve daha sonra filter özelliğinin lambda ifadeleriyle birlikte nasıl kolaylık sağladığını göz atalım. Bir kullanıcı listesi oluşturdum ve kullanıcıların yaşlarına göre filtreleme yapalım. Burada gördüğünüz gibi kullanıcıları yazdım. User bir, user iki, user üç ve isimle, isimlerini ve yaşlarını yazdım. Ve dedim ki e, bana yirmi bir yaşın üzerindekilerin liste, listele dedim. Bu tabii ki de Java sekizden önceki kullanım. Bir de sonraki kullanımına bakalım. Yaşı yirmi birden büyük olanları bu şekilde daha kolay bir şekilde filtreleme metoduyla, tabii ki de burada lambda ifadesi de var gördüğünüz gibi. E, konsola yazdırdık. Streamlerde birçok alt yön mevcut, bunlardan biri de filter. Lambda ile birleşince ne kadar da basit kullanıldığını örnek üzerinden bu şekilde görebilirsiniz. E, temelde lambda kullanımı bu şekilde. E, burada yardımcı kaynakları, kaynaklarımız var. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.